Kayasal kayanın iç kısmında. Bakın burası doğal değil mi? Yukarıya bakıyorsunuz, kaya geliyor, içeriye doğru bombeleniyor ve burası doğal olarak yağmurdan, çamurdan, tehlikeden korunulabilecek bir alan oluşturmuş değil mi? Daha sonrasında o yıllardan itibaren burada hayat başlıyor ve en son şu an bu arkamızda kalan duvar ne dedik? 3. Alexios döneminde yapılmış olan 5 kattan ve 72 odadan oluşan taşlarının da Trabzon'un harabe kent olarak bilinen Santa harabelerinden getirildiğini öyle bir bilgiye vakıfız. O taşlar oradan getiriliyor ve bu dışı alan yapılıyor. Tabi şu an burası yoğun bir şekilde restorasyondan geçmiştir. Restorasyondan sonraki hali bu şekildedir. Ön tarafındaki taşların birçok kısmı orijinaldir ama yapı olarak anlatılan yapı birebir budur. 5 kat ve 72 odadan oluşuyor. Neler var buralarda? Dinlenme odaları var. İşte keçilerin, bu tapınakta yaşayan insanların yemek yedikleri, içtikleri. Bakın orada yemekhane gördünüz, merdivenleri inerken kütüphaneyi gördünüz. Burada arkamızda mutfak kısmı, hamam kısmı gibi birçok alanın, yani kompleks bir yer burası. Burada dini eğitimler veriliyor.
Rahipler.
Aynen öyle. Şimdi bizim için önemli olan Hristiyanlıkta nedir? Aslında bu duvardaki freskler. Evet, bunları Ayasofya'da da inceleyeceğiz. Ayasofya Kilisesi'nde de inceleyeceğiz. Bunların hepsi aslında temel amacı misyonerlik faaliyeti. Misyonerlik faaliyetini Hristiyanlık dinini insanlara anlatmak, dini insanlara öğretmek. Tabi okur yazarlık oranı çok düşük olduğu için o dönemde böyle bir yöntem tercih ediliyor. İncil'de geçen olaylar bu şekilde resmediliyor ve bu resmedilmeyle birlikte insanlara bunların üzerinden anlatılıyor. Bunlardan birkaç tanesini burada inceleyeceğiz. Birkaç tanesini de Ayasofya'da inceleyeceğiz hep birlikte. En üst sıra, burası aynı zamanda bu duvarın iç kısmı Anakaya Kilisesi. En üst sıra, en soldan en sağa ne? İncil'e göre dünyanın yaratılışının anlatıldığı sahneler. İkinci sıra en soldan en sağa 6 adet fresk. Bunlara bu arada fresk adını veriyoruz. Nasıl yapıldığını Ayasofya'da anlatacağım sizlere. En soldan en sağa Hazreti Adem ile Havva'nın yaratılışını, günah sahnesini ve en sağda cennetten kovulmalarını görmekteyiz arkadaşlar. Bunlar yaş sıva üzerine toprak boyası ile yapılan bir sanat arkadaşlar. Yaş sıva üzerine toprak boyasıyla çizimler yapılıyor. Daha sonrasında o sıva kurudukça ne oluyor? O boyayı emiyor ve bu gördüğünüz şekiller meydana geliyor arkadaşlar. Üçüncü sıra en soldaki fresk.
Hemen bu ön yüzde 3. sıranın en solundaki freskimizde bakın böyle bir bulut hüzmesi var. Ortasında göğe yükselen bir kişi var. O göğe yükselen kimdir?
Hazreti İsa.
Hazreti İsa'dır. Sağ altta uyuyan bir asker, sol altta ise korkudan kaçan bir asker görüyorsunuz orada. Hemen sağına baktığınızda Şüpheci Thomas freski görünür. Literatürde Şüpheci Thomas olarak adlandırılır bu freskimiz. Burada yalnız dikkatinizi çeken burada bir batıl inanç vardır. Bunun doğruluğu tartışılır. Orada freskte yüzlerin soyulduğunu görüyorsunuz. Bununla alakalı hem Müslümanların buna zarar verip de yaptıklarına yönelik de bir anlatım vardır, bilgi vardır. Hem de o dönem yaşayan Hristiyanların bunun kutsal olduğunu düşünüp böyle yüzleri kazayıp kaynatıp içtiklerine yönelik de bir batıl inanç vardı. Tabi bunun doğruluk payı hakkında net bir bilgi vermemiz mümkün değil arkadaşlar. Şimdi burada en son gördüğünüz en son restorasyonda bu, bakın şurada bir tane ormancı tırmanma işi yapan adamı görüyorsunuz. Bunlar ne yapılıyordu? En son restorasyonda da buranın içine bir sürü kaya düşüyor vesaire. Bu demir halatlar gerdirildi ve işte düşme potansiyeli olan taşlar ne yapıldı?
Hocam şuradaki adam manken mi?
Temizlendi ve içeride güvenlik önlemi alındı. En son restorasyonda yapılanlar bunlardan ibarettir. Şimdi hayır, o gerçek değil. O da işte burada çalışanların anısını yaşatmak adına oraya koyulmuş bir şey.
El hareket etmiyor ki.
Şimdi sağ tarafta kocaman büyük bir fresk görüyorsunuz ya.
Hocam gerçekten manken mi o?
O da 1.
Evet.
İznik Konsülüdür arkadaşlar. Ortada kral tacı takmış olan kişi 1.
Sessiz.
Konstantin'dir arkadaşlar. Şimdi sağ altta bir pencere görüyorsunuz ya, bakın uzağa doğru. Hemen onun üstünde bir tane freskimiz daha var. İncil aslında İsa peygamberin mucizelerinin de birçok yerde mucizesinin geçtiği bir kitap arkadaşlar. Orada bir cin çıkarma mucizesi olarak anlatılır bu freskte. Orada bakın uca doğru baktığınızda iki tane çıplak adam görüyorsunuz ve ortada böyle başının arkasında bir güneş dairesi halkası olan birisi var. Şimdi halkanın içinde semboller varsa o semboller baba, oğul ve kutsal ruhun sembolleri İsa peygamber. Tamam mı? Sembolün içi, yani bu bakın bura çok önemli bir genel kültür bilgisi olsun. Kafanın arkasında böyle bir güneş dairesi gördüğünüzde ve onun içinde semboller varsa ya da böyle 2-3 tane şerit varsa bu İsa peygamberdir. Hale varsa sadece boş, o da havarileri temsil eder. Şimdi anladık değil mi hangisinin İsa peygamber olduğunu? Evet, en öndeki İsa, arkasındaki de havarileri. Orada şöyle özetleyelim. İçine cin kaçmış iki tane adam var. İsa eliyle birlikte cinlere hükmediyor ve cinler insanların vücudundan çıkıp oradan geçmekte olan iki tane domuzun içine kaçıyor. Domuzlar da kendini uçurumdan aşağı atıp suya düşüyorlar ve ölüyorlar. Bu da literatürde cin çıkarma mucizesi olarak bilinen bir fresk. Şimdi şu karşı duvarda en üstü görün.
Şimdi bu şöyledir. Bakın. Burada tabi milattan sonra 380'de başlıyor ya hayat. 360-380'de. Tabi bu freskler bir kere yapıldı da bunlar günümüze kadar geldi şeklinde değil. Bunlar nasıl? Aynı zamanda yenileniyor sürekli. Yani şöyle sürekli. Eskidikçe yeni gelenler tazeliyorlar vesaire. Böyle bir olay var. Şimdi şurada bir sıva kalınlığı var. Bakın şu parça kopmuş ya, gördük mü? Hemen şu bombeli duvarda. O kalınlık bize neyi gösteriyor? O kalınlık bize freskin kaç katmanlı olduğunu gösteriyor duvarın. O kalınlık arttıkça burada o kadar daha fazla fresk var anlamına, o kadar daha fazla şey yapılmış anlamına geliyor. Şimdi arkadaşlar şöyle yapacağız. Ben size